Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz bir, sure iki, sayfa on bir. Evvelâ ya'lemûne, bilmezler mi ki? Ennallâhe, şüphesiz ki Allah, ya'lemu bilir. Ma o şeyi ki yusirrûne, sakladığınız şeyi, gizliyorlar olanı. Ve ma o şeyi ki yu'lenûn, açığa vurdukları şeyi. اَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. yetmiş yedi. Peki onlar gizlediklerini de açıkladık, açıkladıklarını da Allah'ın bildiğini bilmiyorlar mı? وَمِنْهُمْ onlardan ümmiyyûne, ümmiler vardır ki la ya'lemûne bilmezler. El kitabe kitabı. İlla ancak bir kısmı emaniye, bir kısım kuruntuları bilirler. Ve in hum ve onlar olmadı. İlla ancak yazunnun, zan üzerinde bulundular. Ve minhum ummiyyûne la ya'lemûnel kitâbe illâ emâniyye ve inhum illa yazunnun. yetmiş sekiz. Bunların bir de okuma yazma bilmeyen bir kesimi vardır. Kitabı, yazıyı bilmezler. Ancak bir takım kuruntuyu, kuruntu yığınına, boş saplantılara kapılır ve sırf zan peşinde dolaşırlar. Feveylün, veil olsun, yazıklar olsun, lillezine, o kimselere ki, yektubune, yazıyorlar, el kitabe kitabı, ve eydihim elleriyle, tümme sonra, yegulune, şöyle diyorlar, derler, hâzâ bu, min indillahi, Allah tarafındandır. Yeşteru, satın almak için, bihi onunla, temenen, kalilen, az bir değeri. Feveylün, yazıklar olsun, veil olsun, lehum onlara, mimma o şey şeyden ki, ketebet yazdı, eydihim onların elleri. Ve veylün ve veil olsun, yazıklar olsun, lehum onlara, mimma o şeyden ki, yeksibun kazandığı şeylerden dolayı.
فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. yetmiş dokuz. Artık o kimselerin vay haline ki kendi elleriyle kitap yazarlar da sonra biraz para almak için bu Allah tarafındandır derler. Artık vay o elleri yazdıkları yüzünden onlara. Vay o kazandıkları günah yüzünden onlara. Ve kalu ve dediler. Len temessena, bize asla dokunmayacak. Ennaru ateş. İlla ancak eyyamen günler. Ma'dudeten sayılı günler hariç. Kul de ki e tettehaztum aldınız mı? İndallahi Allah katından ahden bir söz. Felen yuhlife öyleyse caymayacaktır. Allahu Allah ahdehu sözünden. Em yoksa tegulune diyor musunuz? Alallahi Allah üzerine ma o şeye ki la ta'lemun bilmediğiniz halde. Fekâlû len temessenen nâru illâ eyyâmen ma'dûde. Kul ettehadtum indallahi ahden felen yuhlifallahu ahdehu em tekulûne alallahi ma la ta'lemun. seksen. Bir de dediler ki bize sayılı birkaç günden başka asla ateş dokunmaz. De ki siz Allah'tan bir söz mü aldınız? Böyle ise Allah asla sözünden dönmez. Yoksa Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz?
Bela, hayır, bilakis. Men, her kim, kesebe, kazanırsa, seyyiyeten, bir kötülük ve ehatat, onu kuşatır. Bihi, onu, hatiyetuhu, onun hatası ve ulaike, işte onlar, eshabun nar, ateş halkıdır. Hüm, onlar, fiha, orada, halidun, ebedi kalıcıdırlar. Evet, kim bir günah işlemiş de günahı kendisini her yandan kuşatmış ise işte öyleleri ateş ehlidirler ve orada ebedi kalıcıdırlar. Vellezîne, ve o kimseler ki âmenû, iman ettiler ve amilus salihat, iyi işler işlediler. Ulaike, onlar, eshabül cennet, cennet halkıdır. Hum, onlar, fiha, orada, halidun, ebedi kalıcıdırlar. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. seksen iki. İman edip salih ameller işleyenler, işte öyleleri de cennet ehlidirler ve orada ebedi kalıcıdırlar. Ve iz, ve o vakit ki ehazna, biz almıştık, mithâqa, sözünü, Beni İsrail'e, İsrailoğullarından. La ta'budûne, ibadet etmeyeceksiniz. İllallâhe, ancak Allah'a ibadet edeceksiniz. Ve bil valideyni, ve ana babaya. İhsanen, iyilik etmekle. Ve zil gurbe, akrabalara da. Vel yetâme, yetimlere de. Vel mesâkîni, miskinlere de. Ve kûlû, deyin, linnâsi, insanlara, husnen, güzel söz. Ve akîmû, ve dosdoğru olun. Es-salate, namazı dosdoğru kılın. Ve âtû, verin, ez-zekâte, zekatı verin. Sümme sonra tevelleytum, yüz çevirdiniz. İlla ancak galilen, sizden çok azı hariç, minkum sizden ve entum siz, halbuki siz mu'ridun, yüz çeviricilersiniz. Ve iz ehazna mithâqa beni İsrail'e la ta'budûne illallâhe ve وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ. seksen üç. Bir zamanlar İsrailoğullarından şöyle söz almıştık. Allah'tan başkasına tapmayacaksınız. Ana babaya, akrabaya, öksüzlere, çaresizlere iyilik yapacaksınız. İnsanlara güzel söz söyleyeceksiniz. Namazı kılınız, zekatı veriniz. Sonra çok azınız hariç sözünüzden döndünüz. Hala da dönüyorsunuz. Sadakallahul azim.